Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir Grim Dawn videosuyla karşınızdayım. Çok büyük güncelleme aldı arkadaşlar. Ben de sizle bunu acilen paylaşmak istedim. <clears throat> Biliyorsunuz kanalımızda oldukça Grim Dawn seven arkadaşımız çok fazla. Hiç duymamış arkadaşlar için de söylüyorum. Yani şu soğuk havaların tam soğuduğu zamanlarda yani RPG, hack and slash oyunu arıyorsanız Diablo tarzı falan, yani oynayabileceğiniz en iyi oyunlardan bir tanesi. Hatta çok fazla uğraşmanıza gerek kalmayacak. Çoğu build ve oyunun tüm açıklamaları kanalımızda mevcut arkadaşlar. Size çok çok fazla yardımcı olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu videoyu, yani ufak tefek güncellemeleri ben pek öne çıkartmıyorum ama bu çok büyük bir güncelleme olduğu için size bunu mutlaka anlatmam gerekiyordu. Hatta birkaç kaynaktan da bunu şimdi kontrol edeceğiz hep beraber. Bir de oyun içinde ben size nelerin değiştiğini biraz görsellerini olarak göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim, oldukça geniş bir yelpazesi var. Arkadaşlar ben size bunu her zaman söylüyordum. Bir oyunda set yapmak, işte ne bileyim eşya yapmak çok önemli diye. Çoğu oyun bunu ıskalıyor, Diablo 4 dahil. Hemen 3-5 tane Legendary yapıyorlar. Dinamikleri ona göre hafif ayarlamaya çalışıyorlar. Gerisinde bir üstün tak, bir üstün tak diye ayarlıyorlar, bitiriyorlar. İşte arkadaşlar bu oyunda yüzlerce eşya ve set olduğu için bu oyunda tüm yenilikleri setlere de uygulaması gerekiyor. Yani tüm dinamikleri değiştirmek zorunda kalıyor. İşte bunu da herkes yapamıyor. Bu oyun onu yapan nadir oyunlardan bir tanesi. Bunlar gerçek Diablo tarzı oyunlar arkadaşlar. Yani çoğu çakma oluyor. Sadece düz hack and slash'ını oynuyorsunuz. RPG'sini oynamamış oluyorsunuz. O yüzden de bu oyunu yani şimdi detaya girince biraz daha anlamış olacaksınız. Komple okumayacağım arkadaşlar. Genelde ana temeller üzerine oturtacağım. Çünkü oldukça uzun. Ama genelde kafanızda bir şey canlanmış olacaktır. Hele şu zamanda bu fiyatla falan bu oyun yani abartmıyorum kaçmaz yani. Şimdi arkadaşlar artık zorluk seviyelerini işte 100 maksimum bunda zorluk seviyesi alıyorsunuz. Elit ve özellikle bunda 3 zorluk seviyesi var. İlk iki zorluk seviyesini yani 1 ile 50 arasında biraz daha hafiften daha basitleştirmiştir ama siz yukarı çıktıkça iyice tam tersine zorlanıyor. Yani artacak. Eskiden bu <clears throat> denge biraz daha kısıtlıydı. Yani her zaman zorlanıyordunuz ama biraz daha level almanızı hızlandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu kısımda onu özetlemiş. Daha fazla eşya, daha iyi eşyalar düşme şeklini biraz arttırmış. %30 kadar. Artık tüm bosslardan daha iyi, yani nasıl diyeyim, onların kendi özel silahları var arkadaşlar. Onlar genel garanti düşecek ama birkaç çeşidi oluyor onların. Onu burada söylemiş. Bakayım şurada.
Arkadaşlar bu güzel bir şey. Şu kısım. Arkadaşlar artık şimdi görselde göreceksiniz bir barınız olacak. Onda kaçınma eklemişler oyuna. Tabi o kaçınmayı boşa eklemiyor çünkü bazı dinamiklerini değiştirmiş. Değil mi? Oyunda çok yüksek bir değişiklik var diye. Yani siz o tuşa bastığınız zaman ekstradan bir kaçınma alacaksınız. Sağa sola. Sağlık artık iksirleri kaldırmışlar. Yani ne mananız var ne hayatınız var. Onu süreliye yapmış. Yani Diablo oyunları gibi 3 gibi 4 gibi. 4'te de potumuz var da 3 gibi diyelim. Direkt ona geçmiş arkadaşlar. Artık sağlık potu ve enerji mana potu kullanmıyorsunuz. Artık şu çok güzel arkadaşlar. Örneğin bufflarınız yani güçleriniz siz manuel basıyordunuz onu. Skill barınızda oluyordu, yetenek barınızda. Artık onu kaldırıyor, otomatik olarak aktif hale getirmiş oluyor. Görsel niteliğini arttırmak demiş. Ha şunlar arkadaşlar daha çok şeyler için, yani biraz da grafiksel açılardan. Şunlar canavar sağlık çubukları, bunlar güzel olmuş. Daha iyi olmuş yani. İsterseniz her birkaç şekilde canavar çubukları, yani düşmanların hayat barlarını falan ayarlayabiliyorsunuz burada. Onların size yaptığınız, onlara debuffları da tam daha iyi görüyorsunuz veya onların size yaptıklarını daha iyi görüyorsunuz. Onların eskiden vardı ama bunları daha farklı bir hale değiştirmişler arkadaşlar. Şu ışınlanmalar. Ha şu önemli arkadaşlar. Burada benim açımdan söylüyorum. Artık Ultimate'de daha zor olacaklar. Mesela şu elitlere bu canavar sağlığı ölçeklemeleri arttırıldı. Yani arkadaşlar oyun zorlaştırılmış. Yani şuranın özeti. Sadece tuzakların verdiği hasar, bayağı tuzaklar var. Onlar biraz düşürülmüş. Bir harita iptal edilmiş arkadaşlar. Onu ben internette baktım. En son Akta çöl bölgesinde bir tane zindanı iptal etmişler. Onun neden olduğunu, yani onu söylemiş, hani bir sıkıntı var falan diye. Onu özellikle burada koymuş. Bakayım. Şu efektlerle ilgili bir şey söylemiş ama bunu oyuncu tam anlayamadım bunu. Biraz da Google çevirisi biraz farklı olduğu için arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi bayağı bir özel ana değişiklikler var ve oyunun daha zor olduğunu vaat ediyor bu kısımda. Burada arkadaşlar artık Crucible bölümü. Bunu çoğunuz oynamıyor bence. Ben onu videolardan fark ediyorum. Çünkü o sanki Crucible videoları çok merak edilmiyormuş gibi geldi bana. Arkadaşlar Crucible tavsiye ederim. Burada level 0'dan yani 1'de bile girebiliyorsunuz buraya. Ve ilerleyebilirsiniz. İlerleyip çok yüksek ödüller alıp tekrar oyuncuya devam edebiliyorsunuz. Yani böyle bir şey yapabilirsiniz. Bunun sayılarını <clears throat> orada özel tabii oyun dinamikleri değişiyor.
Siz bir arenadasınız ve arenada sürekli 150'ye kadar pardon 170 dalga var. Çok zorlaşıyor arkadaşlar ileride falan. Yani bayağı bir keyifli. Sizi arada bir es verdiriyor. Yani biraz checkpoint alıyorsunuz. Ondan sonra devam ediyorsunuz ve her checkpoint'te de güçlerinizi arttırıp parayla onu yapıyorsunuz. Ama düz oyun parası değil. O düşmanlardan kazandığınız şu tribute parası o. İşte onu arttırmış. Aslında biraz daha keyifli bir hale getirmeye çalışmış. Şiddetle tavsiye ederim. O Curiosity bölümünü oynayın arkadaşlar. Onda 3 zorluğu falan var. Bayağı da bir challenge'lı ve heyecanlı kapışmalar atabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu oyun modlamaları var bunda. Biliyorsunuz yapımcılar izin veriyorlar bu oyun modlarına bu oyunda. Yani kodları açık. O yüzden onlara karşı bir şey var. Bu çoğumuzu ilgilendirmeyen bir şey. Mod yapanlar için daha çok. Teknoloji bölümünde özellikle petlerinizi falan arttırmalara girmiş. <clears throat> Tuzak dondurmaları falan biraz değiştirmiş. Sanatta arkadaşlar bu güzel. Oyunun çoğu yerinde kaya efektlerinin hepsini değiştirmiş. Yani daha güzel bir güncel bir hale getirmiş. Oyunda yine bakayım. Ha, onu tekrar söylüyor burada. 1 ile 50 arasında daha hızlı, birazcık daha kolaylaştırdık ama ileride zaten zorlaşacak oyun diyor aslında. Yeni canavar mekaniği eklenmiş. Özellikle size daha çok debuff atıyorlar. Sizin savunmanızı kırıyorlar falan arkadaşlar. Bunlar tehlikeli. Onları falan eklemiş burada. Bir dakika. Şu debufflardan bahsediyor arkadaşlar burada. Yani sağlam debuff yiyorsunuz. Yağma kalitesi zorluğu arttırıldı demiş. Yani demek ki özel alanlarda biraz daha zorluğu da arttırmışlar. Ha, vuruş şansını düşürmüş. Evet arkadaşlar, yani birazcık daha bazı şeyleri zorlar, vuruş, atak ratingimizi biz arttırmamız gerekebilir. Burada onu biraz düşürmüş. Şunlar efektler. İstersen dondurma komple. Ha, şu çok önemliymiş arkadaşlar. Bakın şu kısmı komple kaldırmışlar. Yani şu var şimdi oyunu zorlaştırmış. Ama mesela sersemletme, <clears throat> dondurma, korkutma özellikle bu büyücüler için anında ölüyorsunuz arkadaşlar bunda. Özellikle hardcore'da falan. O yüzden onu şu var ha, kahraman patron olmayan canavarlardan kaldırmış. Hepsini kaldırmamış pardon. Sadece düzler artık onu yapmayacakmış. Çünkü çok zorlanabiliyordunuz bazı bölümlerde. Arkadaşlar çoğu boss'un sağlığı arttırılmış burada. Şunlar çok fazla şey. Özellikle onları geçiyorum. Şu çok hızlı geçiyorum arkadaşlar. Burada acaba belki siz de burada okuyabilirsiniz de.
Ha, arkadaşlar burada skill ağaçlarını falan onun biraz daha puanlarını falan yani o görselleri falan değiştirmişler. Burada arkadaşlar şu ögeleştirme rune taşları, yani madalyanıza taktığınız özel taşlar. Onların her birinde yani iyileştirmeler gördüm arkadaşlar ben. Grup ekipmanları bu özellikle maviler, yani yükseklerden bazen yüksekler bazen düşüklerden bile daha kötü çıkabiliyordu. Onları falan ayarlamışlar. Burada onların her birini buradan ulaşabilirsiniz. Bunlar şey maviler. Şimdi bunlar kalıntılar. Burada kalıntıların değişiklikler yapılmış. Canavar serekleri arkadaşlar bu her canavardan özel eşyalar düşüyor. Onların her birinde değişiklik yapılmış arkadaşlar. Onları çok hızlı geçeceğim. Destansı öğeler, Legend'lar yani. Onların da büyük değişiklikler var. Çünkü arkadaşlar değil mi? Oyunu dengelemek zorunda. Efsane ve set dışı ögeler demiş. Yani bu düz morlar. Onlara değişiklik yapılmış. Oldukça fazla. Bakın hepsini değiştirmiş. Çünkü oyun dinamiğini ekliyor. Efsane ve set ögeler demiş. Onlara çok büyük değişiklikler var. Sınıf becerileri. Bakalım. Ha tabii takım yıldızını dengelemiş arkadaşlar onu. Yani özel yıldız ağacımız var biliyorsunuz. Oradaki onu dengelemeye çalışmış. Çünkü potları kaldırıyor ya. Buradan ayarlamış özveri. Şimdi arkadaşlar burada klaslara gelmiş. Yine tabii ki Soldier sınıfının özellikle birazcık daha bazı şeylerin bayağı iyileştiğini gördüm ben. Şu Morkaven hasar yüzde cezası eksi 10 düşürülmüş mesela. Bu damage artmış demektir o. Onun öyle bir özelliği var. Bu yıkıcı, işte okalist, gece kılıcı, gizemli, şaman hepsini ayarlamış ve yemin tutucu olarak değiştirmiş arkadaşlar. Yani oyunun ana dinamiklerinin çoğunu, oyunun tüm karakter ve oyun dinamiklerini ayarlamış ve eşyalarla beraber oldukça derin bir giriş yapmış arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Hemen şuradan bir bakayım arkadaşlar. Steam'de yine şöyle bir geleyim. Şöyle basalım. Şimdi arkadaşlar burada aşağı doğru devam ediyorum. Özel bir anons daha var. Yine şu modlarla ilgili. Şurada arkadaşlar bu çok çok güzel bir haber. Özellikle 30 Ağustos'ta verildi bu haber ama bunu bir daha yenilemiş. Burada arkadaşlar Fangs of the Asterkarn diye bir büyük bir güncelleme gelecek. 2024'ün içinde. Onun zamanını vermiyor ama her an yani 2024'ün herhangi bir zamanda olabilir diyor. Burada çok büyük bir şey var. Güncellemesi var. Yani expansion.
Özel bir yeni bir mod geliyormuş arkadaşlar. Game mod. Yine Crucible gibi falan olabilir. Kostümizasyon. Bakayım. Crucible bir daha değiştirmiş. Bir daha ekstra bir DLC daha da değiştiriyorlarmış. Şu Shattered Realms yine devam ediyor. Bakayım. Yeni yaratıklar. Bir de arkadaşlar iki tane büyük dungeon geliyor. Bunlar çok sağlam oluyor bu dungeonlar. O da güzel bir haber arkadaşlar. Yani bir yandan da Grim Dawn'u takip ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu güncellemeler eşliğinde artık görselleriniz böyle olacak. Yani öbür oyunlardaki gibi, Diablo 3 gibi falan özel mavilerinizi, işte morlarınızı ve özel double rare'larınızı bu şekilde görmüş olacaksınız. Şurada bakayım. Yine ekstrem bir şey. Bakayım şu ekstra bir şey var mıydı? Yoktu. Şöyle bir devam edeyim ben. Evet. Ya bu şekilde de oyunda değil mi? Bayağı bir değişiklik yapılmış. Oyun grafikleri falan daha toparlı. Bir de hatta onu gösterelim. Arkadaşlar şuradan hemen bir şuradan gireyim. Bir Grim Dawn'a girelim. Şimdi şöyle bir start diyeyim ben. <clears throat> Arkadaşlar bana bunu özellikle size anlatmak istedim bugün. Değil mi? Çok Grim Dawn'da oynayan arkadaşımız var. Bu oyunu çok merak eden arkadaşımız var. Yani <clears throat> bu da mutlaka arada bir takip ettiğim oyunlardan bir tanesi. Ara ara ben oynuyorum bunu. Hatta bunda 1200-1300 saati devirmişiz. Şimdi arkadaşlar şimdi oyuna böyle geldik. En büyük değişiklik arkadaşlar bu. Yani artık potunuz burada. Bunu R'ye atamış. Mavi mana potunuz da burada arkadaşlar. Bu da hareketiniz. Yani şu şekilde belli bir şeye göre hareketiniz var. Ama aslında bizim <clears throat> şöyle atlama hareketimiz zaten var. Yani o bahsettiği rune şu arkadaşlar. Yani şuradaki rune'u onun. O yüzden de yani bunu bu Glyphs'ler işte Seismic Stance falan ekliyoruz. Bir sürü Glyphs var. Bunu damage'de yapıyoruz biliyorsunuz. Orada onları falan değiştirmiş. Özellikle arkadaşlar grafiksel açıdan daha toparlayıcı olmuş. Yani bakın daha yazılar küçülmüş. Artık eşyalarınızı çok kalabalık oluyor çünkü bunda. Yani Shift'e basıp böyle çevirmeniz falan gerekiyor. Onu biraz daha iyi bir hale getirmiş. Grafiksel ve efektler biraz daha iyi olmuş. Bir de arkadaşlar şu skill barınızda yani şurada örneğin şu skill bakın. Mesela bu buff. Bakın artık şu yazıyor. Buff are automatically activated yazıyor. Artık bu siz bunu açtığınız anda eskiden ben bakın bunları hepsini kaldırmış. Eskiden ben buralara full buff'larım oluyordu ikinci kısımda. Artık buraya otomatik olarak buff'larınız gelecek. Özellikle şu options kısmında Şurada bazı değişiklikler var. Bunları bir an inceleyebilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar şunlar. Big Monster, Big Boss, işte Display, yani bunları komple ekleyebiliyorsunuz artık. Eskiden bunlar daha kısıtlıydı. Şimdi daha çok gelmiş. Bir de arkadaşlar şurada şu kısımda bunları nasıl diyeyim, biraz daha filtreleri biraz daha geliştirmişler şu filtre olayını. Oradan daha biraz daha rahat etmenizi oyun sağlamış. Dediğim gibi tüm eşyalar değişti şu anda. Yani ne olduğunu hani bir oyunu ben sıfırdan oynamak lazım. Bence daha güzel olur. Yani benim mesela hardcore'da bu tankım var ama bir sıfırdan adam akıllı bir bu güncellemeyle beraber sağlam bir tane yine hardcore'da komando açılabilir. Komando arkadaşlar two hand full fizik ve fiziği ateşi falan çeviriyorsunuz. Farklı bir build'i var onun. Kanalımızda mevcut, merak eden arkadaşlar için. Oradan faydalanabilirler. O da tank oluyor arkadaşlar ama şu skill'i, yani şu tank skill'i, bakın orada şu yazıyor. Shield or two-handed melee weapons yazıyor işte arkadaşlar. Bu oyun oynayan çok büyük seçenekleri var. Bu oyunda biliyorsunuz yüzlerce build var. Onu oradan two hand olarak müthiş bir şekilde hem damager, full tank olmuyorsunuz ama yine arkadaşlar yarı tanksınız. Yani hardcore için iyi karakterlerden bir tanesi yani o. Bayağı bir dayanabilirsiniz onunla beraber. Hem sağlam öldürürsünüz. Damage'i bundan iyidir. Bu tank sonuçta. Bu reflect atıyoruz bunda. Bunun videolarımız var. Kanalımızda hardcore olarak. Bu adamın çok zorlayan hepsini yaptım ben bu adamla hardcore'da. En büyük boss'u da kestik. O yüzden hani bu dediğim seçenek çok. Öbürküsü daha keyifli. Daha böyle aksiyon dolu bir adam arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyoruz. Özellikle ben bunu araya sıkıştırmak istedim hafta sonuna. Dedim ki merak eden arkadaşlarımız şu soğuk günlerde oyun bulamayan arkadaşlarımız Grim Dawn'un bu büyük güncellemesine beraber taze bir oyunu olarak böyle baştan da bir başlayabilir. Bu oyun arkadaşlar akar gider. Hiç yapmayın, tüm diyorum ki tekrar söylüyorum, tüm görevler dahil kanalda videoları mevcut arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Abone olmak butonuna aşağı göz kırpmayı unutmazsanız beni çok memnun etmiş olursunuz arkadaşlar. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.